Hattab anlatıyor ve diyor ki, ben diyor arkadaşlarımla beraber bir gün oturuyordum. Hazreti Ömer radıyallahu anh arkadaşlarıyla beraber bir gün onlarla beraber otururken birden ağlamaya başladı. Birden ağlamaya başladı. Sonra birden gülmeye başladı. Sonra da dedi ki aklıma İslamiyet'e girmeden önce iki şey aklıma geldi de ondan dolayı hem güldüm hem ağladım. Onları size söyleyeyim. İslam'a girmeden önce insanlar kız çocuklarını canlı canlı diri olarak toprağa gömerlerdi. Cahiliyette böyle. Yani İslam gelmeden evvel. Ve huzursuz olurlardı, rahatsız olurlardı ve öfkelenirlerdi. Kız çocuğundan rahatsız oluyorlardı. Kız çocuklarına ihanet ediyorlardı. Yani istemiyorlardı kız çocukları olsun. Ne için? Rezil rüsvay olmaktan korktuklarından dolayı. Yüzleri kızarmasından çekindiklerinden dolayı. Kötü erkeklerin nedir eline düşmemeleri için o zamanın cahiliyeti bundan dolayı kızlarını öldürüyorlardı. Peki bu zamanın cahiliyeti bile bile kasıtlı olarak kızlarını kötülüklere sürüklüyorlar. Hayatlarını yaşasın diyorlar. Anneleri bir taraftan, babaları bir taraftan, kızları bir taraftan, erkek çocukları bir taraftan. Kıskanma duygusu diye bir şey kalmamıştır, ölmüştür. Ne erkeklerde ne de kadınlarda. Niçin? Çünkü iman iflas etmiş de ondan dolayı. Haya diye bir şey kalmamıştır. El hayâ'u vel iman. Haya ve iman birbirinden ayrılmaz. Kuranâ'u. İman varsa haya vardır. Haya varsa iman vardır. Haya yoksa iman yoktur demektir. Hayasızlık imansızlık demektir. Hayasızlık imansızlık demektir. Hayasızlık onlarda demek ki değerli bir hayat yoktur demektir. Allah Celle Celaluhu dilediği kimselere kız çocuğu verir, dilediği kimselere erkek çocuğu verir. Bazı kimselerde hem erkek çocuğu verir, hem kız çocuğu verir. Bazı kimselerde hiç vermez. O Allah'ın sana vermiş olduğu bir hediyedir. Kabul edeceksin. Madem ki güzel bir şekilde yaratılmıştır, madem ki sağlığı yerindedir, Allah'ın sana vermiş olduğu o nimeti, o hediyeyi kabul edeceksin.